Herkese merhabalar, ne yapıyorsunuz? Ben Mina, ben iyiyim. Bunun adı keman. Bugün sizlere kemanı ilk elimize aldığımızda, yani bu garip garip grup sesler çıkaran şey ne? Bunu tanıtacağım. Yani kemanı tanıtacağım. Kemanı ilk elinize aldığınızda ne yapmalısınız bunu anlatacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Bu kemanın ana temeli. Kemanımız bölümlerden oluşuyor. Burası arka kapak. Şöyle şunu çıkartalım. Burası arka kapak. Burası ön kapak. Toplamı gövde. Burası çenelik. Çenelik takılı gelir kemanımızda. Burası köprümüz. Şu beyaz kısım. Burası olmazsa ses çıkmaz. Burası kuyruk kısmımız. Buraya kuyruk kısmı diyoruz. Bunlar küçük burgular. Yani şuradaki akor burgularının daha küçüklerine ince ayar yapmak için kullanıyoruz. Buraya salyangoz diyoruz. Bu şekilde kemanımızın içinin boş olma sebebi sesin yankılanıp çok ses çıkması. Bunlar tellerimiz. Bu kısmı, bu siyah kısmını tamamen klavye diyoruz. Bu kadar bunlar burgularımız. Bu kadar şimdilik. Bu da kuyruk kısmı. Burayı söylemiştim. Bu böyle bu kadar. Kemanımızın yanında bir de şöyle ne olduğunu bilmeyeceğiniz yer şeklinde bir cisim gelir. Bu cismin adı yastık. Yastığımızı takabilmek için kemanımızı aynen bu şekilde tutuyoruz. Yastığımız gördüğünüz gibi hafif yay şeklinde. Yay şekli alta gelecek şekilde takılmalıdır bu kemana. Hemen bu şekilde kenarlarındaki kanca gibi şeylerden kemanımıza bunu iki taraftan oturtuyoruz. İnce kısımdan başlayıp kalın kısmı çıkartıyoruz oturması için. Şu an kemanımız çalmaya müsait. Aslında bu şekilde tutmaya müsait, tam olarak çalmaya değil. Bu şekilde tutabiliyoruz. Şimdi bu köprü kısmı ilk elinize aldığınızda takılı gelmeyecek. Siz mutlaka bir müzik evine gidip taktırın. Kendiniz takmaya çalışmayın. Yani olmaz, şu an ben zor takarım kemana. O yüzden bu kısmı bir müzik evine kolayca takarlar. Akorunu da yaptırın mümkünse. Çünkü kulaklarınız kötü sese alışmasın. Akoru bozuk gelir. Aynı zamanda burada yanında şöyle bir alet geliyor. Bunun adı arşe, daha doğrusu şöyle yay. Yani yay diyen de var, arşe diyen de var. Müziksel adı arşe. Ben arşe diyorum. Arşemiz bu şekilde sıkı bir şekilde gelmeyecek. Sıkı dediğimiz şey şöyle bastırdığımızda bakın hafif sıkı. Bu o kadar gevşek gelecek ki şöyle göstereyim. Şurada bunun demir bir kısmı var. Buradan gevşetilip sıkılabiliyor. O sizin isteğinize bağlı ama bunu çok çevirseniz bu çıkar. Geri takılır ama zor olur. Uğraşmanıza gerek yok. Çıkarmayın. Bakın gördüğünüz gibi ben bunu böyle yaptıktan sonra gevşiyor ve Gevşek bir hal alıyor. Gevşek olması, bu kadar gevşek olması iyi bir şey değil. Bunu ileri doğru çevirerek sıkıyoruz. Buradaki demir kısmı. Daha sonra arşeyi nasıl tutacağımızdan bahsedelim. Arşeyi tutmak için sol elimizde, tabii siz solaksanız sağ elinizde, kemanınız ona göre almalısınız. Bunu ben arşeyi tutmadığım elimle, yani klavyeyi tuttuğum elimle tutuyorum. Şimdi diğer elimi bu şekilde tutuyorum, bu şekilde tutabiliyorum. Bu şekilde tutuyorum. Daha sonra siyah kısım var bakın. Siyah kısmın altında bu parmaklarımı, diğerlerini yanlara ve tam olarak baş parmağımda nasıl göstereceğim? Şöyle onun altına koyuyorum. Orta parmağımla birleştiriyorum bu şekilde ve bu şekilde kolayca tutabiliyorum. Ve kemanı da bu şekilde tuttuğumuzda tutmayı öğrenmiş oluyoruz. Keman tuttuğunuz zaman isterseniz böyle tutun. Biraz önünüze gelir. Yani daha hoş durmuyor bence. İsterseniz böyle aşırı yana doğru durun. Bu çok boynunuzu ağrıtır. İsterseniz böyle hafif çaprazlamasına tutun. Ben böyle seviyorum. Ben böyle takıyorum. Bu sizin tutuş şeklinize, vücudunuzun yapısına bağlı. İstediğiniz gibi tutabilirsiniz. Bu kemanı ilk elinize aldığınızda direkt çalmaya çalışmayın. Olmaz. Çünkü bu arşe denilen şeyin reçinesi yok. Bizim reçine dediğimiz şey şöyle yuvarlak veya karesi de olabiliyor. Bal gibi bir şey. Normal ağaç reçinesi. Bunu ilk elinize aldığınızda bir anahtar yardımıyla veya kendi kapağı oluyor. Kapağı yardımıyla hafif sürterek böyle kazıyın. Ben ilk başta kazıdım. Bir daha kazımanıza gerek yok. Zaten bunu çok sık sürmenize de gerek yok. Sadece ilk elinize aldığınızda kazırken dikkat edin, üzerinize dökülmesin. Dökülürse yani yıkayarak çıkar ama zor çıkar. Uğraşmanıza gerek yok. O yüzden arşemi bunu aldıktan sonra yaklaşık 15 dakika, asla 15 dakikaya gerek yok aslında. 5 dakika 10 dakika boyunca sürtmeniz lazım ilk elinize aldığınızda. İlk elinize aldığınızda bunu sürttükten sonra bir daha bir ay falan sürtmeseniz olur. Ben bunu bir ayda iki ayda bir yapıyorum. O kadar sesi bozulmuyor. Yani bayağı idare eder. Sadece bayağı uğraşmanız lazım. Daha sonra kemanımızı elimize alalım. Şimdi tabii ki garip grup sesler çıkaracak. Mesela şu şekilde sesler çıkabilir. Kötü sesler çıkmasın. Bunun için şunu yapmanız lazım. Arşenizi köprünün tam yanından değil de, bakın köprünün tam yanından değil de bir tık daha ilerisinden vurursanız tertemiz ses çıkar. Ve ilk keman elinize aldığınızda bu kısmından tutmayın. Mümkünse buradan tutun. Ve şunu yapın.
Bundan tertemiz sesler çıkması lazım. Yani tertemiz sesler dediğim şu şekilde sesler çıkmasın. Tertemiz gibi sesler çıksın. Bunu yaklaşık bir hafta falan çalışın. Tertemiz sesler çıktıktan sonra yavaş yavaş buralardan tutmaya başlıyoruz. Bizim parmaklarımızın bu tellerde düzeni var. Bu tellerin isimleri sol, en kalın tel. Şu şekilde sol. Bir alttaki re. Onun altındaki la. Onun altındaki yani en son tel mi. Bunu yaptık. Tamam, tel isimlerini ezberledik. Kolaydır, ezberlersiniz. Daha sonra yavaş yavaş buralardan tutmaya başlıyoruz. Şimdi sol telinde yani en kalın telde parmak düzeni şu şekilde. Birinci parmağı en dip var bakın kemanın en dipten bir tane boşluk bırakıp yerleştiriyoruz. Daha sonra arada bir tane daha boşluk bırakıp ikinci parmağı, sonra bitişine üçüncü parmak ve ayrına dördüncü parmak, yani sol telinin düzeni bu şekilde. Re telinin ise bir farklısı. Tekrar bir boşluk bırakıp parmağımızı buraya, ikinci parmağımızı hemen yanına, üçüncü parmağımızı onun uzağına yani bir boşluk bırakarak dördüncü parmağımızı da onun tekrar ayrı bırakarak, yani bu şekilde. Yani bir alt telin, la telinin de aynı şekilde aynı düzen var. Ama mi telinde işler değişiyor. Mi telinde birinci parmak en dibe, diğerlerinden farklı olarak. İkinci parmak onun bir uzağına, bir uzağına ve bir uzağına. Yani hepsi birbirinden ayrık olmalı parmaklarınızın. Bunlara alışacaksınız. Kemanınızı ilk aldığınızda ve derse gittiğinizde bence bir uzmana danışsanız iyi olur bu konuda. Buralara etiket yapıştıracaklar. Etiket yapıştırdıklarında nereye basacağınızı öğreneceksiniz. Bakın bu bir öğrenci kemanı klasik boy olduğu için, yani 4'e 4 olduğu için burada etiket var bakın. Gitmiş hafif etiket. Benim burada da vardı, burada da vardı, burada da vardı. Bu etiketler çala çala gider. Benim çala çala gitmiştim. Bu şekilde gider. Bu şekilde olacak. Yani nerelere basmanızı gerektiğini bu şekilde öğreneceksiniz. Anlatabildim mi? Evet, bu şekilde öğreneceksiniz. Bu kadar. Keman dediğimiz şey bu. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki eğitim veya ne yapmamız gerekiyor videomuzda belki çok basit bir şarkı öğreniriz. Bu şarkı için nasıl desem, yani uğraşmanıza gerek yok. Şöyle bir şarkı. Bir böyle bir şarkımız var. Bu belki çok kolay gelir diye bir de şöyle bir şarkımız var.
Böyle bir şarkımız var. Belki bunu, belki diğerini öğretiriz. Bence bu daha güzel. Bunu çalarız büyük bir ihtimal. Bu şekilde ufak ufak dersler vererek ne yapmamız gerektiğini öğreteceğim sizlere. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım ne yapmanız gerektiğini söyleyebilmişimdir. Umarım kafanızda soru işareti bırakmamışımdır. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Aslında var, biliyor musunuz? Kemanınızın yanında şöyle bir alet gelebilir. Şöyle girintili çıkıntılı bir şey. Bana ilk geldiğinde bu ne demiştim. Yani saçma gözüküyor. Bu şu işe yarıyor. Komşularınız var. Bizim de var. Keman çalarken aşırı rahatsız olurlar. Çünkü keman çok ses çıkaran bir alet. Bunu köprüye tam olarak oturtuyoruz. Hiçbir tele değmeden bu ara kısmını, bakın şurada arada bir kısım var. Ara kısmını köprüye sokuyoruz. Oturttuktan sonra kemanınızın sesi azalacak bakın. Böyle daha az ses çıkaracak. Bir de bunu çıkarttıktan sonra görün. Farkı anlayın. Böyle sesler çıkacak. Yani bu azaltma olayı geliyor. Bu bence bayağı işe yarıyor. Çünkü komşularımız, benim annem babam bile artık bazen yapma diyorlar. Çünkü gerçekten garip grup yeni şeyler öğrenirken sesler çıkabiliyor. Umarım faydalı olmuştur bu video. Umarım kafanızda soru işareti bırakmamışımdır. Bay bay.